Arkadaşlar lütfen yardım edin. Bakın şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi. VPN'i açtım. Roblox'a giriyorum, tamam mı? Sorun yok. Tamam mı? Bakın bir oyuna gireyim. Mesela ne olsun? Bu olsun. Bakın girdim. Buraya kadar da bir şey yok, tamam mı? Bakın. Okuyun burayı. Burayı okuyun arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bana yardım edin. Yani chat'e bir şey yazamıyorum. Lütfen arkadaşlar bana yardım edin. Ben artık yapmak istiyorum. Bu chat'e yazamamam olayı şey olmuştu. Dün olmuştu. Dün gece ya da dün bir kere dün gece oyuna girmiştim. Sohbeti açmıştım. Ama şey olmuştu. Yüzünü sağ hafifçe sağ çek falan yaptırmıştı. Yani arkadaşlar. Bak size okuyayım ben. Burada yalnızca sistem mesajlarını görebilirsin. Sohbeti açmak için iletişim ayarlarını güncelle. İletişim ayarları nerede? Burası mı? Burası mı? Burası mı? Arkadaşlar işte bana bu konuda lütfen yardım edin. Sohbet diline bir şey yazamıyorum ya. Lütfen arkadaşlar bir şey yap. Yorumlara bir şey yazın. Nasıl açacağımı yazın arkadaşlar lütfen.
Sizde bu oldu mu arkadaşlar? Söylesenize. Yani ne zaman yapacağımı, yani şey, sizde oldu mu olmadı mı, hatta şey nasıl düzelteceğimi biliyorsanız lütfen yapın. Yorumlara yazın.